Geçtiğimiz günlerde Biden, Putin için bazı sözler sarf etmiş, Putin de görüşme talep etmişti. Washington – Moskova hattında kritik temaslar başladı. Bu işin sonu nereye gidecek? Taraflar ne gibi adımlar atacak? Gelin hep birlikte görelim. Hazır mıyız? ABD istihbaratının 2020 ABD başkanlık seçimlerine Rusya'nın müdahalesi olduğuna ilişkin raporu yayımlanmasının ardından iki ülke arasındaki gerilim artmış. ABD Başkanı Biden verdiği röportajda Putin'in bedel ödeyeceğini ve katil olduğunu söylemişti. Bu açıklamaların ardından Rusya, Washington'daki Büyükelçisini Moskova'ya çağırmış. Rusya Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Büyükelçisi Anatoly Antonov'u Rusya'nın ABD ile ilişkilerinin geleceğini tartışmak üzere Moskova'ya geri çağırdığını söylemişti. Rus TASS haber ajansı, Washington Büyükelçisi Anatoly Antonov'un Moskova'ya geldiğini aktardı. Rusya'nın Washington Büyükelçisi'nin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Rusya Büyükelçisi Anatoly Antonov Moskova yolunda. Antonov, Rusya ve ABD ilişkilerinin düzeltilmesi konusundaki istişarelere katılacak denildi. Havalimanında açıklama yapan Antonov, yapılacak çok işimiz var. Ancak iletişim kanallarının açık tutulmasının ABD'lilerin de önceliği olduğundan şüphem yok dedi. Her iki ülke de önceki açıklamalarında çıkarları söz konusu olduğunda işbirliği yapacaklarını söylemişti. Biden, Ocak ayı sonunda yaptığı bir telefon görüşmesi sırasında Putin'e söz konusu iddiaların kanıtlanması durumunda buna karşılık verebileceği konusunda uyardığını kaydetmişti. Putin'le uzun bir görüşme yaptıklarını aktaran Biden, "Seni tanıyorum ve sen de beni tanıyorsun. Bunun gerçekleştiğini tespit edersem o zaman hazırlıklı ol dedim" ifadelerini kullandı. Yani Vladimir Putin'i tanıyorsunuz. Onun bir katil olduğunu mu düşünüyorsunuz sorusuna Biden evet cevabını verirken bedel ödeyecek, göreceksin diye konuşmuştu.
Rusya Devlet Başkanı Putin, Biden'ın ifadelerine ilişkin ona sağlıklar dilerim dedi. Putin, Biden'ın kendisi hakkındaki sözlerinin ABD'nin geçmiş ve mevcut sorunlarını yansıttığını söylemişti. Biden'ı canlı yayında tartışmaya davet eden Putin, "Başkan Biden'ı tartışmamıza devam etmesi için davet etmek istiyorum ancak tek bir şartla. Bunu internet üzerinden canlı olarak yapacağız. Herhangi bir erteleme olmaksızın doğrudan açık, doğrudan bir tartışmada. Rusya halkı, ABD halkı ve diğer birçok ülke bu konuyla ilgileniyor gibi görünüyor" ifadelerini kullanmıştı. Biden, Putin'in görüşme davetine bir noktada görüşeceğimizden eminim dedi. Biden, Rusya'ya yönelik yeni yaptırımların gelip gelmeyeceği konusunda da zamanı gelince bunları uygulayacağız cevabını vermişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile ABD Başkanı Joe Biden arasındaki gerilime ilişkin açıklamalarına Rus basınında geniş yer verildi. Rus basını Erdoğan'ın Biden'ı Putin hakkındaki sözleri nedeniyle eleştirdiğini yazdı. Rus haber ajansı TASS, Erdoğan Biden'ın Putin hakkındaki açıklamalarını kabul edilemez olduğunu söyledi başlığıyla servis ettiği haberde Erdoğan'ın Putin Biden'a çok akıllıca cevap verdi şeklinde açıklamalarına yer verdi. RIA Haber Ajansı ise Erdoğan, Putin'in Biden'a cevabının çok şık olduğunu söyledi ifadelerini başlığa taşıyarak Erdoğan'ın Biden'ı söz konusu açıklamaları nedeniyle eleştirdiğini dile getirdi. Erdoğan'ın Putin ve Biden arasında yaşanan gerginliği değerlendirdiğini yazan Kommersant gazetesi de Erdoğan Biden'ın Putin ile ilgili bu ifadeleri bir devlet başkanına yakışmayan bir ifadedir başlığıyla konuyu haberleştirdi. ABD Başkanı Biden 17 Mart'ta Putin'in katil olduğunu öne sürmüş ve Rusya'nın ABD seçimlerine müdahale ettiği gerekçesiyle bedel ödeyeceğini söylemişti. Rusya Devlet Başkanı Putin de Biden'a sağlık dileyerek başka bir ülkeyi, devleti, halkı ya da kişileri değerlendirmek aynaya bakmak gibidir. Orada her zaman kendimizi görürüz ifadelerini kullanmıştı. Putin Biden'a çevrim içi yöntemle canlı yayında görüşmeyi teklif etmişti. Amerika ile Rusya arasındaki gerilim Başkan Joe Biden ve Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'in son açıklamalarıyla daha da artmış durumda. Amerika istihbarat raporlarına göre Rusya 2020 seçimlerine müdahale etti ve Cumhurbaşkanı Vladimir Putin, Başkan Joe Biden'a seçim sürecinde zarar vermek amacıyla operasyonlar yapılması için emir verdi. Joe Biden da Putin'i katil olarak niteledi ve bedelini ödeyecek dedi.
Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Ruslar yaptıklarından sorumlu tutulacak, bu konuda yakında açıklama yapacağız diye konuştu. Rus muhalif lider Alexei Navalny'nin zehirlenmesine karşılık Amerika, Rusya'ya ihraç ürünlerine yaptırımları daha da sıkılaştırdı. Seçimle bağlantılı olarak da daha fazla yaptırım bekleniyor. Bu arada Moskova'da Washington'daki büyükelçisini geri çağırdı. Düşünce kuruluşu Rand Corporation'dan William Courtney, bir Amerikan başkanının önemli bir rakip ülkenin lideri için katil demesi ender görülen bir durum. Bazen büyükelçiler hakaret nedeniyle geri çağrılabiliyor. Biden yönetimi de SolarWinds siber saldırıyla bağlantılı olarak daha fazla yaptırımdan söz ediyor. Her iki konu da karar verirken dikkate alınabilecek faktörler diyor. Amerikan istihbarat raporlarına göre Rusya, Biden'la ilgili yanlış iddialar yaydı. Bunu yaparken de Ukrayna'daki işbirlikçileriyle birlikte eski başkan Donald Trump'ın kişisel avukatı Rudy Giuliani'yi kullandı. Bu tür kirli bilgi yaymaya kampanyalarının Amerikan toplumunda kutuplaşmayı arttırmak için devam etmesi bekleniyor. Wilson Center Düşünce Kuruluşu'ndan Nina Jankovic, siyah hayatlar önemlidir, kürtaj ya da silah kullanma hakları. Bunlar hep rakiplerimizin kullandığı konular. Bunları Amerikalıların birbirlerine düşmesi ve demokratik sisteme güveni azaltmak için kullanıyorlar diyor. Amerika'nın sahip olduğu askeri güç avantajı nedeniyle Washington'ın rakipleri siber saldırılara ve yanlış bilgi kampanyalarına yönelmişe benziyor. Batılı müttefiklerle birlikte çalışarak Amerika yaptırımlar, vize ve o ülkelerdeki yetkilileri hedef alan bankacılık kısıtlamalarıyla karşılık verebilir. Amerikan Enterprise Enstitüsü'nden Elizabeth Brow, eğer bizim iç işlerimize karışırsanız sizin banka hesaplarınızı dondururuz ve bunun hangi banka hesapları olduğunu da önceden belirtmeyiz. Bu seçeneğimiz herhangi bir kişi olabilir. Liberal demokrasiler olarak avantajımızı kullanırız diyor. Yönetim cezalandırıcı önlemlerin gelmek üzere olduğunu belirtirken iklim değişikliği, İran'ın nükleer müzakereler ve silah kontrolü gibi konularda Rusya ile işbirliği alanları olduğunu da kaydediyor. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan'ın Rusya ile ilişkilerde zor günler sözlerini yorumlayan Rusya Güvenlik Konseyi Sekreteri Nikolay Patrushev, ABD'nin zor günler yaratması durumunda buna yanıt vermek zorunda kalacaklarını söyledi. Gazetecilere konuşan Patrushev, bunun ABD'li yetkililerin bu konudaki ilk açıklamaları olmadığını belirterek, bu tahminleri bu yönde bir planları olduğu anlamına geliyor. Planları varsa uygulamaya koyabilirler. Ancak bu eylemlerinden sorumlu olacaklardır ifadelerini kullandı. Rusya'nın ABD'ye karşı herhangi bir düşmanca eylemde bulunmadığını kaydeden Patrushev, tarafların her birinin çıkarlarını dikkate alan, eşit olacak yapıcı bir işbirliğine kararlıyız.
ABD'ye karşı herhangi bir düşmanca eylemde bulunmadığımızı ve gelecekte de böyle bir planımızın olmadığını vurgulamak istiyorum şeklinde konuştu. Patrushev ayrıca Rusya'nın koronavirüsle mücadelede ABD ile işbirliğine hazır olduğuna vurgu yaparak bu tehdide karşı etkinliklerini arttırmak zorunda kalacaklar. Biz de bu sorunla uğraşıyoruz. Belli başarılarımız var. Ülkemizde bu tehdidin azaltmasını sağlamaya çalışıyoruz dedi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, pazartesi günü MSNBC'ye verdiği bir röportajda ABD Başkanı Joe Biden yönetiminin Moskova ile Washington arasında birçok farklılık olduğuna inandığını belirterek, Rusya ile önümüzde zor günler olduğunu düşünüyoruz. Çünkü üzerinde derin anlaşmazlıklar yaşadığımız konular var. Kararlı bir yanıt vermemiz gereken eylemler var ifadelerini kullanmıştı. ABD ve Rusya arasındaki ipler gerildi. ABD Başkanı Joe Biden'ın Rusya Devlet Başkanı Putin için katil benzetmesi yapması, sonra Rusya Dışişleri Bakanlığı yeni bir açıklama yaptı. ABD Başkanı Joe Biden'ın Rusya'nın ABD seçimlerine karıştığına dair iddialar üzerine yaptığı açıklamaların yankıları sürüyor. Biden'ın Putin'e katil benzetmesi yapması sonrası Rusya cephesinden birçok yanıt gelmişti. Rus lider Putin ise Biden'ı online canlı yayına davet etmiş ve tabiri caizse ABD'li mevkidaşını düelloya çağırmıştı. Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ABD'nin bu teklifi reddettiği bilgisine yer verildi. Aynı açıklamada ABD tarafının Putin'in canlı yayında tartışma davetini reddetmesi, Washington'ın Rus-Amerikan ilişkilerinde yarattığı çıkmazdan çıkış yolu bulmak için bir fırsat daha kaçırıldı ifadeleri ile eleştirildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan internet sayfasında yayınlanan mesajda bunun sorumluluğu tamamen ABD'ye aittir ifadesine yer verildi. ABD Başkanı Biden geçtiğimiz günlerde katıldığı ABC canlı yayınında Putin yönetiminin ABD seçimine müdahale ettiği iddiasını dile getirmişti. Öte yandan ABD istihbarat yetkilileri Rusya'nın 2020 başkanlık seçimlerinde dönemin Demokrat Partili başkan adayı Joe Biden'a karşı eski başkan Donald Trump'ın müttefikleri ve yönetimi aracılığıyla yanıltıcı ve asılsız iddialar yaymaya çalıştığı sonucuna varmıştı. Amerikan Ulusal İstihbarat Dairesi tarafından yayınlanan 15 sayfalık raporda Trump'ın müttefiklerince 3 Kasım seçimlerine giden süreçte Rusya ile bağlantılı Ukraynalı kişiler tarafından Biden'a karşı yapılan iddiaların yayılarak Moskova'nın elinin güçlenmesinin sağlandığının altı çizildi. Bu bilgiler eşliğinde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.